Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsun yok, olmadı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki Minecraft'ta bir nokta iki güncellemesi geldi ve flamalar çıktı. Böyle flamalara değişik şekiller verebiliyoruz. Ben de e, flamalardan böyle biraz inceledim ve çok hoşuma giden üç tane e, flama deseni vardı. E, birisi tabii ki milli bayrağımız. Yani ikisi de çok güzel desenler var böyle. Gerçekten hoşuma gitti. Ben de bunları tekrar yapmaya karar verdim. Size de videosunu çekeyim dedim. Gerçekten hoşunuza gideceğinize, gideceğinden eminim. Yani gerçekten çok güzel flamalar var. Neyse, şöyle videomuza bir başlayalım. Evet, şöyle şey yapalım. Ben ilk malzemeleri aldım üstüme. Şöyle ilk başta Türk bayrağımızı yapalım diyorum ben. Nasıl yapıyorduk? Bunu önce bu şekilde koyuyorduk. Yok, şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunu buraya şu şekilde şey yap, e, diziyoruz. Kemik tozlarını bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Bu deseni yapacaksınız. Ondan sonra bir tane elimize şundan geliyor. Şöyle göstereyim. Şöyle şundan. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Nereye koyuyorduk? Hmm. Nereye koyuyorduk? Galiba şöyleydi. Hayır, pardon, pardon. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar biraz karışık olduğu için pek hatırlayamıyorum ben de. Şöyle yapalım. Şöyle direkt dokunalım ekranımıza. Sonra şu e, bunu ne yapıyor? Şöyle bunu da koyayım. Görün nasıl bir desen olduğunu. Pardon, şunu kıralım. Şuraya koyalım. Evet. Ondan sonra şu şekilde oluyor işte. Şimdi bunu koyuyoruz ve e, ne yapıyorduk bu kez? Şöyle sarmaşık koyuyorduk galiba. Şöyle miydi? Evet. Bunu alıyoruz sonra. Şu şekilde. Şunu şuraya koyalım. Evet. Şu şeklimiz oluyor arkadaşlar. Bunu alıp ondan sonra da bu ortaya koyuyoruz. Üstüne kırmızı ile şerit geçiyoruz. Bunu alıyoruz. Şöyle yap koyalım bunu da. Şu şekilde oluyor. Bundan sonra bunu tekrar ortaya koyuyoruz. Bu kez de altına çıkar geçiyoruz. Bunu alalım, şöyle yine koyayım. Şöyle çıkalım. Koyalım. Bu şekil oluyor. Ee, biraz kötü bir desene benziyor ama Türk bayrağına dönüşecek şimdi. Şunu şuraya koyuyoruz. Şunu da şuraya koyduktan sonra Türk bayrağımız oluşuyor arkadaşlar. Türk bayrağımız şu şekilde oluşuyor. İşte altı şekilde yapabiliyoruz. Yani Türk bayrağımız şu şekilde oluşuyor.
Şimdi diğerine geçelim. İkinciye geçelim. Bu kez siyahtan yapılıyordu hatırladığım kadarıyla. Ee, nasıl yapıyorduk? Şimdi tam hatırlamıyorum. İkisi tane birbirine çok benziyor. O yüzden karışıyor. Ee, şöyle şunu koyuyorduk galiba. Ondan sonra bunu alıp buraya koyuyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Pardon, yere attım yanlışlıkla. Alalım bunu. Şöyle, pardon, şunu da şöyle koyalım. İlk desenimiz bu arkadaşlar. Pardon, pardon, bu değil. Karıştırdım arkadaşlar. Ee, şunu da alalım. Bunu atalım. Bu değil arkadaşlar. Şunu şuraya koyuyoruz. Pardon, buraya değil, şuraya. Şöyle şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yine kötü bir desen oluyor. Ama yani pardon. Pardon, yine karıştırdım. Siz buraları büyük ihtimalle görmezsiniz. Ben keserim. Şu şekil alıyoruz. Ondan sonra şu şekilde alalım. Şöyle. İlk desenimiz bu. Ondan sonra bunu alıp buraya koyuyoruz. Ortasına bir sarı. Ondan sonra bunu alıp tekrar şöyle alalım. Bunu koyalım şuraya da. Ondan sonra bunu alıp buraya koyuyoruz. Ee, buraya çiçek koyuyoruz. Buraya bunu koyuyoruz. Ondan sonra e, ben iki şey daha almayı unutmuşum. Şuradan bir tane Wither kafası, bir tane de altın elma alacağız. Ee, altın elma neredeydi? Şuradaydı. İşte altın elma, büyülü altın elma lazım bize. Bir de tuğla lazım. Tuğlayı da söylemeyi unuttum. Tuğla da lazım. Şöyle tuğlamızı da şuraya koyalım. Ee, şimdi bunu buraya koyduktan sonra şöyle yapıyoruz. Pardon, buraya koymuyoruz. Önce şunu bir şuraya yerleştireyim. Onu, bunu buraya koyuyoruz. Altın elmamızı koyuyoruz. Sonra kırmızı koyuyoruz ve şöyle bir şeklimiz oluyor. Nerede, nereye koyduk onu? Onu nereye koyduk? Ha, elimizde görünmüyor. Şu şekil oluyor. Bundan sonra da Ee, şu şekilde bunu koyuyoruz. Tuğlamızı koyuyoruz. Şuraya koyuyoruz ve desen, bir tanesi daha hazır. Arkadaşlar bu da gerçekten çok hoş görünüyor. Şu şekilde. Ve sonuncuya geçelim. Sonuncusu en güzeli, en çok hoşuma giden. Bunu da siyahtan yapıyoruz. Bu kez şu şekilde yapıyoruz. Kırmızıyla yapıyoruz bu kez ama. Şöyle göstereyim. Ee, şuradan yağmuru kapatalım, bir de gündüz yapalım. Ops, kırdım ya. Şöyle gündüz, yağmuru kapatalım, bir de gündüz yapalım. Ya elim niye böyle yamuk yumuk işler yapıyor? Neden kapanmadı? Yanlış şeye mi bastım? Aynen yanlış şeye bastım. Yağmur şimdi kapandı. Necmi omzumda herhalde hala. İndi. Gel Necmi. Gel. Heh, geldi. Ha, görüyorsunuz. Durun. Şöyle. Evet. Böyle. Ondan sonra e, bu değildi pardon. Şunu alıyoruz. Ee, sarı koyuyoruz galiba. Sarı koyuyorduk değil mi? Ee, şöyle sarıyı koyalım. Alalım. Sonra bunu koyuyoruz. Tekrardan turuncu koyuyoruz. Bunu alıp bir papatya koyuyoruz. Şu çiçek işte. Evet, papatyaymış zaten. Bunu koyuyoruz. Ondan sonra bunu alıyoruz ve bunu alıyoruz. Bunu buraya koyduktan sonra wither kafasını koyuyoruz ve şu siyahı koyuyoruz. Ve gördüğüm en güzel şey. Bakın. Gördüğüm en güzel şey. Şöyle diğerlerini de koyalım yan yana. Üçünü şöyle koyalım. Arkadaşlar size göstermek istediklerimin üçü de bunlar. Gerçekten çok hoş flamalar. Yani e, gerçekten çok hoş görünüyorlar. Neyse, videomuzun da sonuna gelelim. Şöyle yapayım. Videomuzun da sonuna gelelim. Şu, şu şekilde bir son verelim. Necmi de yanımızda. Şöyle kontrol etmesi zor. Sonlandıralım. Necmi de yanımızda. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. İşte dediğim gibi size tam üç tane birbirinden güzel, e, birisi milli bayrağımız olmak üzere üç tane flama deseni gösterdim. İnşallah işinize yarar. Gerçekten güzel flamalar var burada. Benim çok hoşuma gittiler. Ee, bu arada pilim de düşüyor. Benim çok hoşuma gittiler. Size de sunayım dedim. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.